Osman Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, İstanbul Tabip Odası e, Yönetim Kurulu'nun yaptığı bir basın toplantısını izledik. Siz de zaten oradaydınız. Yapılan açıklamaların hepsi e, çok e, endişe verici aslında. İstanbul'un kapanma zamanı e, cümlesi, artık A K P rejiminin salgın politikasını yürütemediği cümlesi önemli. Artık İstanbul'un sağlık kurumlarının S O S verdiğine yönelik cümle çok önemli. Ve artık bu aciliyetin Wuhan'ı geride bıraktığına yönelik de saptamanız çok önemli. E, bu saptamanıza kulak veren oldu mu acaba? O kulak sadece ve sadece dün akşam saat e, sabah on ile on altı arası altmış beş yaş üstü e, kişilerin e, sokağa çıkma kısıtlaması geldi. Acaba bu size verilen bir din, dinlendiğinizi hissediyor musunuz? Daha doğrusu.
Şimdi şöyle, tabii ki bizim sesimize kulak veren sizler oldunuz. E, bağımsız basın kuruluşları bunu yayınladı. Bir baskı unsuru oluşturabildiysek e, bu sizin sayenizde oluyor. Ancak bizim tabii beklentimiz bu e, sadece altmış beş yaş üzerine sınırlı bir sokağa çıkma kısıtlaması değil.
Teşekkür ederim.
Bu şekildeki yaklaşımın sonuç alıcı olamayacağını düşünüyoruz. Biliyorsunuz biz iki hafta önce bir Ekim ayı raporunda çok hızlı hastalığın yayıldığını, bu durumun devam etmesi halinde hastanelerin dolacağını, yoğun bakımların dolacağını öngörmüştük. Bugün bu öngörümüz gerçekleşti. Ama bu tedbir alınma durumunda bir gecikme olursa önümüzdeki günlerde daha vahim günlerin beklediğini açıkçası e, görüyoruz. Bu bizi endişelendiriyor. Dolayısıyla endişelerimizi paylaşmak, tabii ki bunun sonuçları çok kolay değil. Kapanma önermek kolay bir iş değil. Çünkü insanlar, İstanbul Valisi de söylemişti, Covid'den korkmuyor, işsiz kalmaktan korkuyor.
Evet.
Ekonomik sonuçları var. Bizim e, tabii ki kapanma önerirken bir yandan da bunun ekonomik ve sosyal e, getireceği kayıpların e, bütçeden karşılanması, bunun e, yükünün vatandaşın sırtına yüklenmemesini öneriyoruz. Vatandaşın sağlığı elbette
Ve
ekonomiyi düşünecek hali kalmayacak.
evet. Ee, görüntü yine gitti galiba ya da görüntü ses gitti. Evet. Bu arada ben e, İstanbul Tabip Odası'nın yönetim kurulunun dün açıkladığı basın toplantısında söylediği yine çarpıcı birkaç e, metne değineyim. Çünkü onu da mutlaka sormamız lazım Osman Küçükosmanoğlu'na. İstanbul'un sağlık altyapısının bu gidişe dayanabilmesi mümkün görünmemektedir diye bir cümleniz var Osman Hocam.
Ee, başta şehre giriş çıkışların kısıtlanmasını öneriyorsunuz mesela. Tabii ki on ve on altı arası altmış beş yaş üstünü e, yeterli görmüyorsunuz. Belki de hatta gerek bile olmadığını düşünüyorsunuz. Genel bir giriş çıkış kısıtlamasının bunu e, yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz. Hastanelerin durumuna dikkat çekmişsiniz. Belki biraz detay ve ayrıntı isteriz sizden. Sağlık merkezlerinin, daha doğrusu e, yoğun bakım ünitelerinin durumu nasıldır?
İş...
Herhalde devlet e, hastanelerin durum çok vahim.
Evet, şimdi şöyle tabii İstanbul'da iki yeni hastane açıldı. Pandemi Hastanesi adıyla biner yataklı olduğu söylendi. Tam bin yataklı olmasa bile büyük hastaneler bunlar. Bunlar tamamen dolu. Bunların yoğun bakımları dolu. Covid için ayrılmış yataklar dolu. Covid için ayrılmış e, yoğun bakımlar dolu. Ambulanslar hastaneler arasındaki taşımaya yetişemiyorlar. Bunlar bizim tespit ettiklerimiz. Tabii ki Covid için belli bir yatak ayırmak diğer e, hastaları da engelliyor. Diğer hastalıklarla insanlar erteledikleri sağlık ihtiyaçlarını da karşılamıyorlar. Önemli bir sorun yaratıyor. Bu nedenle salgının yayılmasını mutlaka kontrol altına almak lazım. Bizim gözlemimiz şudur. Hani karşılaştırmak için söylüyorum daha kolay anlaşılsın diye. Nisan ayının daha üzerinde bir vaka sayımız var. Nisan ayındaki tedbirlerin çok daha gerisindeyiz ancak. Bir de hastalar hastaneye sadece ağır hasta durumunda yatırılıyor. Hafif hastalar veya belirtisi olmayanlar evine gönderiliyor ve insanlar ev içi yayılım çok fazla. Yani bu durum bu şekilde devam ettiğinde önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda, çünkü insanlar kalabalık ortamda evlerde bulunuyorlar, daha da yayılacağını açıkçası öngörüyoruz. Biz bunun için bu önerimiz e, hani e, yapılması gereken, e, alınması gereken tedbirler konusunda uyarı görevimizi e, söylemek durumundayız. Tabii bir diğer durum da sağlık çalışanlarının durumu. Sağlık çalışanları gerçekten yıprandılar. İşte emekli olmaları, istifa etmeleri bile engelleniyor biliyorsunuz. Onun dışında biz e, salgının başından beri bir talebimiz var. E, Covid on dokuzun sağlık çalışanları için bir meslek hastalığı kabul edilmesi. Çünkü biz bu mesleğimizi icra ederken bu hastalığa yakalanıyoruz. Meslektaşlarımız ölüyor. Biz bunu e, bir e, kampanya haline getirdik Türk Tabipleri Birliği olarak. Bugün akşam dokuzda başlayacak. beş gün boyunca akşam dokuzda bir dakika süreyle ışık kapama eylemi de yapıyoruz. Tüm vatandaşlarımızı da bu eyleme destek olmaya çağırıyoruz. Çünkü sağlık çalışanlarının tükenmişliği açıkçası salgının kontrolünde çok daha zor durumlara getirecektir bizi.
Hastanelerle devlet hastanelerine örneklerini veriyorsunuz hocam. O, o örnekleri de sizden tekrar duymak isteriz doğrusu. E, tamamen mi gitti arkadaşlar?
E, o, ha, tekrar geldiniz, evet.
Yok, yok.
Evet. Evet, arada sırada gidiyorsunuz. Peki e, telefondan bağlandığınız için size e, şey gelince e, e, telefon gelince gidiyor arada sırada.
Evet, evet.
Neyse, sağlıklı bir şekilde sürdürüyoruz. E, e, şimdi devlet hastaneleri özel hastaneler arasındaki o şeyi anlatıyorduk, e, farkı. Acaba pandemi hastanesi olarak daha çok e, hastane sayısını arttırmak ve belki de bütün özel hastaneleri pandemi hastanesi olarak ilan etmek mi gerekiyor acaba?
Evet. Şimdi bu doğru bir yaklaşım olmaz. Çünkü o zaman insanların diğer sağlık sorunlarını çözecek hastaneleri de biz devre dışı bırakmış oluruz. Açıkçası bu bir çözüm değil. Aslında onun için öneriyoruz biz salgının kontrol altına alınmasını. Çünkü bu hastalığın bir tedavisi yok. Bizim yaptığımız sadece destek tedavisi.
Tabii.
Hastaneye yatan insanlar e, hani sadece destek tedavisini karşılamak amacıyla, yani ölümleri kısmen azaltmak e, ve e, bunu e, yayılmasını önlemek amacıyla yap, yatırılıyor. Yoksa hastanede bir tedavisi bu işin yok. Bu nedenle salgının sahada önlenmesi, yayılmasının önlenmesi gerekiyor. Özel hastanelerdeki durum şudur. İstanbul'daki özel hastaneler de Sağlık Bakanlığı'nın girişimiyle yüzde yirmi beş yataklarını Covid hastalarına ayırdılar. Yoğun bakımlarına ayırdılar. Ancak bu hastanelerde insanlar e, katkı ve katılım payları, ek ücretler ödemek durumunda kalıyorlar.
Evet.
Testleri ücretle yaptırıyorlar. E, bunlar da tabii ki herkesin karşılayabileceği ücretler değil. Ve birçok özel hastanede de yine yataklar ve yoğun bakımlar açıkçası dolmak üzere ve dolmuş durumda. Buraya tabii insanların ulaşması son derece zor. Yani test yaptırmak için insanların kuyruğa girdiğini, işte acilde sedye üzerinde bu yatak boşalmasını beklediğini biliyoruz. Ve ambulans gelip onun hastaneye götürülmesi gerektiğini veya başka bir hastaneye transferini beklediğini görüyoruz. Bu açıkçası hani gerçekten alarm verici bir durum. E, mutlaka bunun e, önleminin alınması lazım. Hastalığın yayılmasını önlemek on beş milyonluk bir şehir için gerçekten zor. E, o yüzden hani kapanma, tabii ki bu, bu çağrıda bulunmak kolay bir şey değil. Hem bu halkımız bunu yaşadı. Hem e, e, psikososyal yönü de var. Çok ağır bir ekonomik yönü var. Ama bunu e, ülkeyi idare edenlerin, tabii ülkeyi idarecilik budur. Ülkeyi idare etmek bu gibi zor durumlarda bu kararları almak e, e, sorumluluğunu ve yetkinliğini göstermektir diye düşünüyoruz.
Evet, kapanmak derken sizin sıraladığınız acil tedbirler içerisinde tabii başta şehre giriş çıkışların kısıtlanması, en az e, sokağa çıkma kısıtlaması tabii ki, e, temel zorunlu ve acil mal ve hizmet üreten işler dışında bütün işlerde çalışmanın durdurulması e, diye bir e, öneriniz var.
Evet.
Virüsün yayılmasını azaltacak, durduracak önlemler hızla hayata geçirilmesi. Bu arada kuluçka, kuluçka süresi olan on dört güne kadar da toplumsal hareketliliğin azaltılması diye bir öneriniz var. Bütün bunların hepsi tabii sizin de az önce söylediğiniz gibi hani insanlar hasta olmaktan daha çok işsiz kalmaktan Korkuyorlar cümlesi çok önemliydi. Çok kilit cümle. İstanbul Valisi'nin dile getirdiği bir cümleydi. Dolayısıyla atılabilecek adımlar bu nedenle belki atılamıyor ama tabii devlet de bunun için var sizin söylediğiniz gibi, değil mi?
Evet, evet.
Evet. Sonuçta son bir cümle, e, yapılan açıklamada e, gerçek vefat sayılarının Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığını yaklaşık üç katı olduğunu biliyoruz diye net bir cümle kullandı e, sizinle birlikte olan yönetim kurulu üyelerinden biri. Bunu nasıl saptıyorsunuz hocam?
Şimdi şöyle, tabii ki bakanlığın e, verilerinin güvenilir olmadığını daha önce konuşmuştuk. Yani hani Eylül ayı boyunca biliyorsunuz dört hafta boyunca İstanbul'da bir vefat olduğunu gördük. Sonradan onu düzelttiler ama bu e, tabii ki verilerin gerçek olmadığı konusunda, e, gerçeği yansıtmadığı konusunda çok açık bir e, belge aslında. E, biz şöyle düşünüyoruz. E, bu Bilim Akademisi'nin e, bir sitesi var, sarkaç nokta org diye.
Evet.
Oradan e, geçtiğimiz beş yılın e, ölüm ortalamalarıyla e, iki bin yirminin karşılaştırıldığında ortaya çıkan bir sonuç. Bizimki bir tahmin. Tabii ki kesin sayıları bilmek mümkün değil. Çünkü bu hastalık öyle bir hastalık ki e, hasta olduğu halde testi negatif çıkanlar var biliyorsunuz.
Evet.
Baştan itibaren söylüyoruz. Kayıt sistemiyle ilgili sorunlar var. Covid'den kaybedilen hastalar doğal ölüm veya bulaşıcı hastalık diye bir kategoride gömülüyor. Veya hastalık başladıktan bir süre sonra test negatifleşiyor ama hastalıkla ilgili komplikasyonlar da hasta kaybediliyor.
Evet.
Bu gibi verileri göz önüne aldığımızda biz üç kat olduğunu tahmin ediyoruz. Yani şu andaki aktif vaka sayısının da bildirilenin e, yani en az on katı bir aktif vaka olduğunu, günlük aktif vaka olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. Peki, çok teşekkürler Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu, İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri ile konuştuk. Çok teşekkürler hocam. Eksik olmayın, sağ olun.